Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, henüz on altısında, vuruyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı, biz ise kiracıyız da evden atmalı. Birisi oy peşinde, öteki rant işinde, kıyamet değilse bile bir şey.
Yer olarak yani zaten sıvılaşabilir olduğunu Büyükşehir Belediyesi kendisi de kabul ediyor. Yani bunları bizim anlatmamıza da gerek yok. Biz de yaptığımız çalışmalarda sıvılaşabilir olduğunu biliyoruz. Sıvılaşabilir ne demek? Deprem olduğunda o binanın e, depreme dayanıklı olamayacağını, e, eğer aşağı altındaki zeminle bir arada düşünülmezse, gerekli önlemler alınmazsa anlamına gelir. E, binanın yüksekliği, içindeki e, o binadaki yaşam e, sayısını düşündüğümüzde, bir turizm e, yapısının olduğunu düşündüğümüzde bu tehlike arz eden bir yapı haline e, geliyor. Dolayısıyla biz e, bütün e, konuyla ilgili savunmalarımızda sıvılaşabilirliğinin üzerine depremsellik açısından konuşacağız. Zaten e, buradan geçen faylar olduğunu, buranın bir fay zonu olduğu M T A'nın haritalarında bile e, var. E, zaten bir, burada bir sıcak su çalışmalarımız var. Sıcak suyu biz e, faylardan alıyoruz. E, jeotermalden alıyoruz.
Jeotermalden bahsediyoruz değil mi?
E, o, oradan da ispatlarımız var. Burada fayların mevcut olduğunu da biliyoruz. O fay zonunun üzerinde böyle bir yapı, yapılması e, birinci derece deprem e, bölgesinde olan bir yerde e, bence de sakıncalı.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar eklemek istediğim bir iki küçük bir şey daha var. Ee, bu dosyaya hazırlanırken internette sizin de çok rahatlıkla arayıp bulabileceğiniz bazı kaynaklara denk geldik. İşte nedir mesela? Ee, Serap Taşdemir adlı bir akademisyen bin dokuz yüz kırk dörtte e, yaşanmış, bölgede yaşanmış çok büyük bir depremden bahsediyor bu çalışmasında. Ee, bu deprem Ayvalık'ın kuzeybatısında meydana gelmiş denizde. O depremle birlikte Baba Burnu'nun oluştuğuna dair bir iddia var. O deprem İzmir Karaburun'da, Bergama'da hasara neden olmuş. Ve daha da ilginci bir tsunami yaratmış. iki metre yüksekliğinde dalgalar. Burada sadece bakın otelden bahsetmiyoruz. Aynı zamanda sahil paralelinde bir iki sokağın belki daha fazlanın e, tsunami ile etkilenmesinden bahsediyoruz. Şimdi burada sadece davadan bahsetmiyoruz yani.
Benzer bir şey. Denizden meydana gelecek bir depremde böyle bir risk var. Tarih buna bizi bize bunu göstermiş. Aynı zamanda denizden sıcak, e, karadan, topraktan sıcak ve işte e, şey sular, katranlı sular falan fışkırmış. E, onun yanı sıra Balıkesir e, Üniversitesi'nde profesör olarak akademisyenlik yapan Şener Ceryan hocamızın e, öğrencileriyle birlikte iki bin on beşte yaptığı bir test çalışması var. Burhaniye yerleşim alanının sıvılaşma potansiyelinin değerlendirilmesi. Arda hocam bu konuya zaten değindi. Ben sadece bu çalışmanın içinde bir şey göstermek istiyorum size. Burhaniye aktif faylar üzerindedir mutlaka ama şöyle bir savunma gelebilir. Küçük faylar ya ne olacak? Hayır öyle değil. Ay yine bu çalışmada Burhaniye'yi doğrudan etkileyecek faylardan bahsediyor arkadaşlar. En yakın iki tanesini sayayım. Havran Balıkesir fay zonu. Yani birbirine paralel uzanan faylar sistemi var orada. Ve yedi nokta üç şiddetli deprem oluşturabilecek potansiyele sahip. Tamam. Bir diğeri Edremit fay zonu. Bababurnu'ndan başlayıp Edremit'e doğru gelen gene birbirine paralel uzanan faylar sistemi. O da yedi nokta iki şiddetli deprem oluşturabilecek potansiyele sahip. <coughs> Yani Burhaniye'nin içinde küçük faylar var ya boş verin dense de umursamamak lazım. Son deprem bize kırılan bir fayın etki alanının ne kadar büyük olabileceğini gösterdi. Yani burada hepimiz riskteyiz. Sadece bu otelden bahsetmiyoruz. Bu otelin yapılmaması için pek çok gerekçemiz var. Ama bu şehirde, bu şehrin depremselliğini üretebilmek